Merhabalar, ee, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Ben bugün bir boyun ağrısıyla uyandım. Böyle sabahtan beri o boyun ağrısıyla savaşıyorum. Ee, herkes iyidir umarım. Ee, bu hafta sonunda sanırım e, hafta içinde mi, perşembe mi? Tutulma mı var? Böyle tutulma olacağı zaman başından başlıyor. Benim böyle ellerim falan şişiyor. Bilmiyorum sizde de bu takım bu tip şeyler oluyor mu ama e, buna da şartlanmak da istemiyorum aslında. Devamlı bu konuyla bu konu hakkında bir iyileşme çalışması yapıyorum. Umarım işe yarayacak. Yeni başladım. Evet. Bugün bir niyetim var. Bir de ayrı bir niyetim daha var. Ama onun öncesinde gene bir küçük not aldım. Ona bakacağım. Evet. Bakalım neredeydi? İlk önce e, şu şekilde bir olumlamayla başlamak istiyorum. Ben şimdi ve tüm zamanlarda doğru, tüm zamanlara doğru, hayrıma olan tüm kapıları en doğru enerji ile yaşamımda açıyorum dedim. Ve e, bırakmak istediğiniz bir takım duygularınız varsa onunla ilgili, yani artık arınmak istiyorsanız ufak bir meditasyon bilgisi vermek istiyorum. Artık hani arınmak ve kurtulmak istediğiniz noktadaysanız bunu yapabilirsiniz. E, ayaktasınız. Ayaklarınızdan başlayarak bacaklara, karından yukarı gövdeye ve en sonunda başa doğru artık istemediğin o enerjiyi simsiyah bir ışık olarak imgele ve yukarı çıkar. En tepede hem ışık hem de his ulaşınca tepe çakranda tut. Şimdi ve tüm zamanlara doğru artık bana hizmet etmeyen bu konuyu bırakıyorum diyerek niyet et. Şimdi siyah ışığı ve geçmişi bırak. Tepe çakrandan çıkart, evrene bilinmeyen bir noktaya doğru yönelt. Şimdi tepe çakranın üstünde bir bahçe imgele. Bir kuş daire yaparak başının üzerinde dönüyor. Kuşu ışık topu yap ve kalbine göm. Yeniye hazırım de ve yenilik için kalbini şimdi enerjiye aç. Umarım hayrımıza olur diyerek bunu e, söylemek istedim. Ufak bir meditasyondu ama çok etkili bir meditasyondur. E, derin bir teta durumundayken, yani düşünce ve düşüncelerinize e, sahip çıkamazken eğer bu meditasyonu yaparsanız çok etkili oluyor. Onu söylemek istedim. E, Yani bunu devamlı bir şekilde imgelerseniz zaten bu inanç sıçramasına dönüşüyor bu arada. Evet. Bununla ilgili başka bir şey söylemeyeyim. Sonrasında belki istemezsiniz filan. İsterseniz sonra meditasyon. Gene bu şekilde ufak ufak meditasyon çalışmaları yapabiliriz. Allah'ım boynum çok fena. Peki. İlk önce sizin bir dilek tutmanızı istiyorum. Ee, bugün böyle bir şey içimden geldi. Ben de dileğiniz için üç tane kart seçeceğim. Evet. Ee, ananası seçenler burada. Yıldızı seçenler burada. Ve ayı seçenler burada. Bakalım dilekleriniz e, bize neler söyleyecek diye niyet ettim. Karıştırdım. Sizin niyetinize, sizin dileğinize bakalım ses olabilecek miyim? İnşallah ışık olur, İnşallah e, bütünün hayrına olur diyerek Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce sevgili Ay'dan başlayacağım. Bakalım dileklerinize ses olabilecek miyim? Sevgili ayı seçenler için geliyor. Evet, dönüşüm. Ee, hızlı bir şekilde olmasını istediğiniz bir dilek bu. Ve bununla ilgili bir kutlama yapacaksınız. Dileğiniz olacak demek bu. Evet, bununla ilgili içinizde çok uzun zamandan beri bir yolculuk yapıyorsunuz çıktı. Ve dönüştüğünüzde kutlamaya hazır olacaksınız. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, bu konudaki yolculuğunuzu bitirdiğinizde bu dileğinizle ilgili ve gerçek bir dönüşümle kılıç ve kalkanınızı, lotus çiçeğinizi ve sonsuzluğu elinize aldığınızda, evet, kocaman bir kutlama sizi bekliyor arkadaşlar. Ve şimdi sıra güzel yıldızı seçenlerde. Bu küçük ışıkları da çok seviyorum. Evet, yıldızlar için dileklerinin bütünün hayrına bakmak istiyorum. Yıldızlar için. Oh. Bu çıktı. Bu birinci kartınız oldu. Evet. Bu ikinci kartınız. Bu da üçüncü kartınız diyerek çektim. Evet. Yolculuk, değer kapısı. Bakın, eğer maddiyatla ilgili bir niyetse bu veya kendinizi değersiz hissediyorsanız tam da olduğunuz yerde harika bir değer kapısı açılacak. Ve siz bir şekilde kendinizi geliştirmeye adayacaksınız. Ve bu yolculuk kartı çıktı gene. Bu dilekteki bu yolculuk kartıyla ışığı bulacaksınız. Yani dileğinize evet biraz çabalayacaksınız ama eninde sonunda ulaşacaksınız dedi. Eğer bu bir ilişki dileği ise şöyle çıkar. Kendinize gerekli değeri verdiğinizde ilişkinizle ilgili bütün ışıklar yanacak demek.
Evet ve ananas için dilek dileyenler. Hop, bu kartı seçeceğim. Ve bu kartı seçeceğim. Bu kartlar kendisi. Ve üstten bu kartı seçeceğim. Ve bakalım. Evet, e, İmparator, Ateş Kralı, Toprak Şövalyesi. E, bu siz e, adanmış bir e, kişilik olarak çıktınız. E, fakat bu konuda diyor ki e, organizasyonda mantıklı davranırsan, yani bu dileğinle ilgili e, her şeyi tamamlarsan olacak dedi. Bunun için odaklanman gerekiyor dedi ve vizyonunu yükseltmen gerekiyor dedi. Yaratıcı birilerinden de tavsiye al dedi. Kemerlerini bağlayarak, bağlayarak da bir an önce gerekenleri yap, verdiğin sözleri tut dedi. Koruyucu melekler seninle dedi. Evet, ananas için de böyle bir şey söyledi. Umarım sevmişsinizdir. Bunu yapmak istedim bugün. Çok seviyorum ben bunu yapmayı. Kendime de yapıyorum. Çok tatlış oluyor. <laughs> Ama bazen kendi enerjimde uyuşamıyorum. Çünkü o kadar yoğunlaşıyorum ki. Ve evet, kartlarımı karıştırarak diğer niyetime geçeceğim. Bugünkü niyetim bütünün hayrına olsun. iki bin yirmi birdeki kalbimizdeki kişiyle alakalı hayatımızda neleri yaşayacağız diyorum. Şuraya yazacağım. Bütünün hayrına kalbimizdeki kişiyle iki bin yirmi bir yılında neler yaşamamız mümkün? Evet. Ve fincanım burada. Evet, bunları da buraya alayım. Ve ilk önce bunu niyet ederek yazarak yaptım. Çünkü başta dilekle yaptığım için yeniden hani niyetim yazarak da e, olum, olumlu olsun diye bu şekilde de yazdım. Evet. Başlıyoruz. İlk önce kartlarımı seçeceğim. Şöyle mi koyayım? Tamam, şöyle koydum.
Hepsini karıştırdım zaten. Ve bütünün hayrına kalbimdeki kişiyle iki bin yirmi yirmi birde neler mümkün diyorum. Evet, bakalım neler mümkünmüş. Evet, ortadan başladım. Eylem, mutlu aile, eli kolu bağlı. Evet, bereket, hilekar kartımız ve düşmanlar. Evet, bu konu hakkında çok fazla inat sezinledim. Ve buradaki kartlarımı açacağım. Toprak uşağı, savaş arabası. Ne kadar git gel olmuş burada. Bırakmak, toprak ası ve dünya ve ay. Evet, dünya, ay, toprak ası, bırakmak, savaş arabası, toprak uşağı, hiçlik, an be an, iç ses, katılım, evet, geçmişte yaşamak ve koşullama. Of, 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 of. Bu kalbimizdeki kişiyle alakalı. Hemen ilk önce fincanıma bakacağım. Sonra da kartlarımı yorumlayacağım. Ve bakalım. Evet, kocaman bir fincan yaptım bu sefer kendime. Evet. Ve bu kalbimizdeki kişi şimdi konuşuyor. Resmen dile gelmiş. Ee, hayatıyla ilgili bu savaşta e, sizi yanında görmek de istiyor, arkasında görmek de istiyor. Fakat ona engel olan bir takım olaylar var. Bu olaylar maddiyatla da ilgili, ailesiyle de ilgili, çevresindekilerle de ilgili. E, devamlı yol yapıyor. Bu, bu, yani e, sanki böyle gitme gelme, devamlı gitme gelme işleriyle meşgul birisi. Ve e, geçmişinde bıraktığı bir takım insanlar da onu rahat bırakmıyor çıktı. Belki evlenmiş, boşanmış olabilir, belki eski kız arkadaşı ve ailesiyle ilgili problemler olabilir. Onlarla yapılmış bir sözleşme, bir alışveriş, bir e, anlaşma gibi bir şey olabilir. Sonradan bu iş bozulmuş olabilir. Ama onlar da onun tarafını bakmıyor. Ama içine baktığımızda e, çok hani e, Yani böyle çok yalan söylemeyen, hani çok da sessiz olmayan birisi çıktı. E, ve karşısında e, biraz böyle topluca bir insan var. Bu insanla ilgili de problemleri var. Hafif kilolu bir insan bu. Bu insanla da ilgili başı dertte. Ee, dediğim gibi parça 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 bölünmüşlükler var ve bu bölünmüşlüklerin arasına siz sığamıyorsunuz. Sizin e, maalesef ki bakış açınız dünyaya farklı. Siz sessizlik, sakinlik, e, eğlenileceği zaman eğlenelim ama sonrasında e, her şey normal olsun, bütün ilgi bende olsun e, gibi düşüncelerle bakıyorsunuz ilişkinize ki bu hakkınız zaten. Tertemiz bir sayfa açmışsınız ona. Sizden yana e, çok az pürüz var. O da e, maalesef ki aklınızdaki kişiyle ilgili pürüzler. Hayatınızda siz başarılısınız, bolluğu çeken bir insansınız ve şanslısınız olarak çıktı. Fakat kalbinizdeki bu kişi e, sorun üzerine sorun getiriyor size ve e, gerçekten hani artık yalan mı söylüyor diye bile düşünüyorsunuz. E, ama bunlar sanırım yalan değil benim gördüklerim kadarıyla. E, sanki o bir yerde oturmuş, ondan sonra yani şu yola da artık gitmek istemiyorum dedi. Bir A harfi çıktı burada. A harfi, M harfi var. E, ve e, sizinle e, dip dibe kalmayı o da çok istiyor. Ama dediğim gibi etraf, yani e, şu anda yapması gerekenler o kadar yoğun ki e, maalesef hani e, hani bu karantinadan bile etkilenmiyor diyebilirim yoğunluğu. Yani bu kadar koşturmaca böyle bir şeydir herhalde diye düşünüyorum ben. Ee, ve sanki sizinle bir tatil planlıyor böyle Şubat ayı gibi. Bu tatille ilgili bile hani şu anda biraz fikri var ama e, size karşı bir zikri yok. <laughs> Hiçbir şey konuşmamış. E, ama böyle bir plan içerisine girmiş. Evet ve tıp bunu bırakarak, fincanımı bırakarak kartlarımla devam etmek istiyorum. Evet. Şuradan başlayayım mı? Evet, bakın düşmanlıklar kartı çıktı ve hilekarlık çıktı. Daha önceki geçmişinde yaşan, yaşadığı veya şu anda onu takip eden bu insanlar, insanlar evet düşman değiller. Hani düşman anlamında düşman değiller ama hayatına kastediyorlar. Ve bunlara karşı bir dur demek istiyor artık. Onlarla savaşmaktan çok yorulmuş. Hatta onlarla konuşurken artık para, pul, böyle yani bir takım duyguları, düşünceleri bezmiş artık. Yani onların duygularından, düşüncelerinden de bezmiş, onların hayatlarından da bezmiş ve artık onları hayatına kasteden düşmanlar olarak görüyor.
E, sizi, sizin bereketiniz, bolluğunuz, şansınız e, ona da yansımış bu arada. Onun da çok farkında. E, fakat sizin bu konuda, yani hani onun bu hayatındaki yoğunluk konusunda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ama kendi hayatınızla ilgili mutlu bir aile olmak istiyorsunuz. Fakat bu konuda şu anda bir eylem gözükmedi. Şöyle göstermek istiyorum. Eylem, mutluluk kartı, eli kolu bağlanmış, hilekar ve düşmanlar ters çıktı bakın. Evet ve buradaki kartlarımla devam edeceğim. Olası yılda bakalım neler varmış. Ee, an be an koşturuyor. Burada resmen söylemiş. Fakat bir hiçliğin içerisine düşüyor. Bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bu hiçlikten çıkartmak için onunla birlikte hareket etmelisiniz. Kendi iç sesini ona dinlemesi gerektiğini söylemelisiniz. Çünkü e, bu konuda gerçekten yardıma ihtiyacı var. Bakın burada çıkmış, geçmişte yaşamak dedi. Yani o geçmişinde kalanlarda e, sanırım bir evlat sahibi de burada bir koşullanma var çünkü. Onu yapmazsam böyle olur. İşte bu işi de yapmazsam şöyle olur. Şunu aramazsam bana bu der gibi koşullanmalar çok e, ve sorumluluklarıyla çok birleşmiş. Resmen e, avını sırtına bağlamış, yemiyor. Yani kendisi avcıyken av durumunda şu anda. Bu konuda kendini geliştirip iç sesine dönüp muhakkak ki geçmişiyle ilgili bir takım e, bay baylar yapmak zorunda. Ve buradaki kartlarıma gelelim. Evet, toprak uşağı bilgide güvenilir diyor. Yani bu karakter, bu kişi, aklımızdaki bu kişi finansal konularda da e, iyi haberler sunacak size. Zorlu bir şey yapma isteği hep var. Her konuda zoru seviyor yani. Çünkü savaşçı, önemli önemli başarılara imza atmayı da seviyor. Toplum içerisinde bir takım insanlara yardım etmeyi de seviyor. Toplumda tanınmayı, kendinden bahsettirmeyi çok seviyor. İradesi çok güçlü dedi. Ve bırakmak dedi. Evet, bir dönemin ya da bir durumun sonu bu. İşte deminki falda da çıkan, diğer kartlarda da söylediği, yani bu, bunu sonlandırması gerekiyor ve hayatına devam etmesi gerekiyor. Fakat o kadar ki kendine ters geliyor. Sanki onları bıraktığında e, onlar muhtaç kalacakmışçasına bir hisse sahip. E, bolluğun akışı gelecekte vaat eden bir hareketle devam edecek. E, kendisi böyle dokümanlar, kontratlar vesairelerle ilgili de bir başarıya imza atacak çıktı.
İşle ilgili yapılması konular, yapılması gereken her şey de var. Fakat neşe, mutluluk, minnet konularında biraz eksik gözüktü. Bununla beraber aydınlanması gerektiğini söylüyor ki demin keza hem burada hem orada da çıkmıştı. Evet, siz diyor, bu sizin kartınız, e, sezgilerinize gü- güvenin ve arkasındaki olayları çözmeye çalışın. Yani bu kişinin daha ileriye gidebilmesi için sizinle beraber e, geçmişini temizlemesi gereken konuları, arkasındaki olayları görün dedi. Yani arkasında tilkisi var, kurdu var, ondan sonra sincapı var. Yani nasıl diyeyim? Düşmanı var, dostu var, habercisi var ama çok yoğun. Yani ileri gitmeni engelleyecek kişiler var. Ve bunlarla ilgili hayatına çektiği korkular da var. Bu korkuları da yenmek zorunda. Evet ve tabağımıza da bakalım. Ay keşke bir bardak su alsaymışım değil mi? Ben böyle kaptırıp böyle brrrr diye konuşuyorum. Yani bir nefes almıyorum. Aa, şurada suyum var. İzninizle alabilir miyim? Hep bunu yapıyorum değil mi? Yaparım. Evet. Kusura bakmayın diyorum. Ve tabağımızda hanesinin, hanenizin e, bir şekilde birleşeceğini, e, beraberlik yolunda veya siz bu, bu kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili olan bu hane birleşmesi, evlilik, işte nişan veya aynı eve taşınma gibi durumlarınızı şu anda ertelemiş gözüküyorsunuz. Ama bununla ilgili çok güzel ve olumlu gelişmeler olacak. Ee, burada aynı şekilde e, bir hani nasıl diyeyim e, sanat veya işte okul bir ayak çıktı. Yani okulla ilgili belki yarım bıraktığınız bir konuda kendisinin de desteğiyle, kalbinizdeki kişinin de desteğiyle kanatlanacağınız çıktı. Hani belki bir kursa gidiyordunuz, işte o kurs kapandı veya bir gelişim programı içerisindeydiniz, yarım bıraktınız veya okulunuz yarımdı, onu bıraktınız. Ama bu konuyu tamamlamanız için kalbinizdeki kişi size destek verecek ve o destekle beraber bunu yeniden canlandırıp kanatlanacağınız çıktı ve bununla ilgili de çok hayırlı, çok güzel e, böyle bir topluluk çıktı. Evet, e, yılbaşı zamanı gibi burada gördüğüm yılbaşı zamanı gibi veya yılbaşından biraz sonra, aa demin de çıkmıştı bu değil mi? O tatil planı, böyle ağaçlı, kocaman ağaçları olan bir yer çıktı. Orada e, sizinle böyle e, belki gözleri dolarak bir konuşma yapacak. Çok heyecanlanacak. E, bunu da haberini vereyim buradan. <laughs> Evet, e, bakalım. Evet, bu konudaki niyetimiz iyi arkadaşlar. Bakın iyilikle tamamlandı ve gitti. Yani olası gelecek kötü gözükmedi. Sadece kaygıları ve kendisiyle ilgili olan iyileşmesi gerekiyor. O iç sesine dönmesi gerekiyor. Evet, ben şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Çekiliş demiştik. Herkes üç kişi getirirse üç kişinin de e, açıklamalara eğer e, yorumlar kısmına kimleri getirdiklerini yazarsa çok sevineceğim. E, ve kaç kişi olursak olalım e, muhakkak ki çekiliş yapmak istiyorum. E, bununla ilgili de e, Instagram'da hazırlayıp e, buradan da duyuru yapıp Instagram'da da duyuracağım bu arada. E, siz danışanlarımdan da Allah razı olsun. Valla benim moralim bozuk olsa siz beni güldürüyorsunuz. Birdenbire sizin enerjinize kapılıp sizin üzüntünüzü üstüme çekiyorum. Birden böyle modum değişiyor. Ondan sonra hemen onlar el atıyorlar. Aman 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 siz sakın işte böyle düşünmeyin vesaire diye. Onlara buradan sevgiler diliyorum. Her şey için çok çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için, yorumlarınız için Sencer Bey, Ümit Bey, sizler de var olun, sağ olun. E, Gönül ablacığım, Merveciğim, Emel'cim, hepiniz var olun. Çok teşekkür ederim. Unuttuğum Canan ablacığım, e, Belgin Hanımcığım, çok çok teşekkür ederim. Varlığınız bana güç katıyor. Gerçekten güç katıyor. E, aslında hiç kolay bir şey değil. Yani burada e, bir enerjinin ortasında sizinle e, ya aman sakın yanlış bir şey söylemek, hani o kadar kötü bir duygu ki bu. O kadar konsantre oluyorum ki belli bir zaman kendime gelemiyorum inanın. E, umarım ki ışık oluyordur. Umarım ki hayrınıza oluyordur diyerek sizi buradan kocaman selamlıyorum ve öpüyorum. Sevgiler dolusu, kucaklar dolusu sevgiler diliyorum. Bak heyecanlanınca gene kekeledim. Neyse geçecek inşallah bunlar da. Ben de sizinle bunu aşacağım. Buna inanıyorum. Evet, güzel pazarlar olsun o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.